يا شبابا قد أنابا وإلى الله استجابا، إن من يرجو الثواب لا يبالي بالصعاب.
Malumunuz Şeyh, Şeyhülislam İbn Teymiye üzerine İnabe Medya'nın bünyesinde uzunca ard arda videolar hazırladınız. Bundan dolayı Allah sizden razı olsun. Bu güzel bir farkındalıktı bizim için de e, istifade ettik. Bu konuyla alakalı Şeyhülislam İbn Teymiye'nin kitaplarında özellikle Selef akidesinden bahsetmesi, onu çokça dile getirmesi ve kendi dönemindeki alimlerle ayrışmasının ya da e, farklı bir görüşte kalmasının sebebi nedir? Bununla alakalı sizden istirham ediyorum.
Allah, Allah razı olsun. Yani Şeyhülislam ve Müslimin ile ilgili <laughs> soru bombardımana tutulacağımı aşağı yukarı tahmin edebiliyordum. <laughs> Allah razı olsun. Bakınız, Müslüman hiçbir zaman şahıs veya meşrep taassubunu yapmaz, yapamaz. Taassup ya da şahısları takdis etme İslam'ın hiçbir yerinde yoktur. Bu durum Şeyhülislam ve Müslimin için de geçerli, İmam-ı Azam için de geçerli, İmam-ı Gazali için de geçerli. Çünkü bizim ehl-i sünnet ve cemaat akidemizde peygamberlerin aleyhissalatü vesselam dışında masum olan hiç kimse yoktur. Yani manası konumu, derecesi, ilmi seviyesi ne kadar olursa olsun her an hata işleyebilir. Kullu ibn Adem hattâun, bunu Resulullah söylemiştir sallallahu aleyhi ve sellem. Bütün Beni Adem hata işler. Ama ve hayrul hattâine ettevvâbun. Onların en hayırlısı da tevbe edenlerdir kıymetli kardeşlerim. Şimdi bir insana bir insana hüküm vermek için menfi veya müsbet, olumlu veya olumsuz, iyidir veya kötüdür deme bilmemiz için öncelikle bir ilmi seviyenin, belli bir seviyenin olması lazım.
Yani diyelim benim gibi bir sokakta sokak insanı kalkıp da İmam-ı Azam'ı veyahut da İmam-ı Şafii veyahut da Şeyhülislam İbn-i Teymiye'yi veyahut da başka alimi Nevevi'yi değerlendirmesi, hüküm vermesi bu adeta bir cinayettir. Hani hak olanı haksızlıktan ayırt edebilecek konumda olması lazım. Bu bir. İkincisi, bir insanın üzerine hüküm edebilmesi için yine ona ait bütün eserlerin he, okunması lazım. Üçüncüsü, yani tabi kil kala, falanca şahıs şöyle demiştir, falanca şahıs şöyle demiştir. Bu da İslami, daha doğrusu alimin ahlakı değildir. Şimdi bakıyorum piyasada, yani internette sizler de görüyorsunuz. Hepimiz maşallah yani Allame-i Cihan gözüyle bakıyoruz kendimize. Ve hemen hüküm. Falan şahıs e, dalalette, falan alim sapık, falan alim e, şöyle, falan şahıs Vahhabi, falan şahıs bilmem ne. Hemen hüküm veriyoruz yani. O gözle kendimize bakıyoruz maalesef. Ya da bir seydamızdan veya bir cem- cemaatimizden aldığımız şeyi onu yani biz dile getiriyoruz. Tahkik etmeden. Şimdi Şeyhülislam ve Müslimin İbn-i Teymiye de diğer ümmetin diğer alimleri gibi bir alim yuhti'u ve yusib. Hata da işler, sevap da işler. Ama hataları, birçok alimin hataları sevaplarıyla karşılaştırırsanız e, o hatalar çok az kalır. Ki Allah da diyor innel hasenat yuzhibne seyyiat. Yani güzel şeyler, iyi şeyler kötü şeyleri götürür. Allah böyle diyor. Biz yüzde doksan iyi olursa, on tane iyi olmasa biz o on hatayla bütün doksan hasenatı siliyoruz. Tam da ayetin tersini. Bu Müslümana yakışmıyor. Oysa yani ben desem kimse benim gibi yani Şeyhülislam'ın yani kitaplarını okumamış, belki şey olur, hakaret olur. Muhakkak okuyanlar var ama çok az insan var. Ben neredeyse Şeyhülislam ve Müsliminin bütün kitaplarını okudum, inceledim, not ettim. Allah için. Yani bir Müslümanın insafına dayanarak yani ben şey ettim. Hamil, meyil falan hiç gözetmeden yani.
Allah şahittir. İnanınız, karşılaştığım manzara çok da kötü, çok da çirkin. Yüzde doksan sekizi ya yalan, ya iftira, ya yanlış anlaşılma, ya cımbızlamadır. Yazık. Yani benim top, şimdi Şeyhülislam için yani söyleyebileceğim, yani bütün kitaplarını iki meselede toplayabiliriz. Bir, Şeyhülislam'ın hedefi, amacı ve Kuran ve sünnetten anladığı şey Allah'ı Allah olarak, Halik olarak değerlendireceksiniz. Mahluku da mahluk olarak değerlendireceksiniz. Eğer Allah'ı mahluk hesabına, mahluka göre değerlendirirseniz çok çok yanılgıya insan düşer, çok olumsuz şeyler ortaya çıkar. Yani o bir, bu onun bir hedefi. Allah'ı Halik olarak, mahluku da mahluk olarak. E bu olunca e Allah'ın zatı diğer zatlara, mahluk zatlarına benzemez. Allah'ın sıfatları mahlukun sıfatlarına benzemez. Allah'ın fiilleri onların fiillerine benzemez. Allah'ın esmayı e, onların e, şeyine benzemez. Ama böyle olunca her şey Allah'a layık. Allah'ın kendine, yani Kur'an'da bizzat e, e, vahiy ettiği ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizzat hadislerde yani e, ifade buyurduğu, işte o şekilde Allah'a mahsus, Allah'a layık olan bir şekilde e, mahlukunki de mahluk. Aslında yani inanınız, bunu tarafsız olarak söylüyorum. Mesela İbn-i Teymiye mücessimedir. Misal, ben o konulara fazla girmeyeceğim, tek bir şey için söylüyorum. Ben de söylüyorum. Eğer dünyada mücessime olmayan bir tek kişi varsa o da İbn-i Teymiye'dir. Bakınız ben de tersini tamamıyla izah ediyorum. Söylüyorum. Bu bir. İkinci husus, ikinci husus, İbn-i Teymiye'nin amacı ilk üç asır Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, sahabe-i kiram, tabi'in ve tabi'i tabi'in. Tabi buna selefe İmam-ı Azam ve İmam-ı Şafii, onlar da yani bu imamlar da dahil. Onlar da selef bölümüne sınır üstündedir. Yani o e, asırlar ile şey edilir. Şimdi diyor, selef neyi konuşmuş ise biz onu konuşalım. Selefin konuşmadığı bir şey niye konuşalım? O zaman mesela tevil etmemiş Allah'ın sıfatlarını. İnna Allah isteva alel arş. E istivaen yeliku bih. Allah'a layık olan bir istiva. Mahlukun ki. Ama tevil edenler, bakın onların tevili altında çok şey çıkıyor. Bir kere demek ki Allah'ın sıfatlarını mahlukun sıfatlarına benzettiği için kendini tevile ihtiyaç duyuyor. İkincisi, mesela tevil ettikten sonra da diyelim istiva, istila. İstila yine mahlukun istilasına benziyor. Yine benziyor. O zaman diyorlar istila yeliku bih. E kardeşim sen istilaya gelmeden önce istiva yeliku bih değil. O şeyden kurtul. Üçüncüsü, mesela deniliyor ki selef akidesi eslemdir. E, halef akidesi a'lemdir. Kardeşim selef akidesi üç asrı, yani Allah'ın Kur'an'da bildirdiği, Resulullah'ın hadislerde bildirdiği, sahabe, tabi'in, tabi'i, tabi'in anladığı. Halef ise bize kadar gelen. Demek ki Sadullah'ın bilgisi he, Ebu Bekir'in bilgisinden daha alem manası budur. Kimden daha alemdir? Allah'tan mı daha alem ya? Peygamberden mi haşa ve kella daha alem? Sahabelerinkinden daha alem. Bu son derece. Yani yan Şafii ve İmam-ı Azam'dan daha alem. Yani bunlar son derece şey. İşte ya Şeyhülislam İbn-i Teymiye tıpkı İmam-ı Gazali şuradan da getir İlcam-ı Avam orada diyor ya selef yani Allah mekanda mı değil mi, cisim mi değil mi? Yani selef bunu Allah'ın ispatı için bunu konuşmamışlar yani. Niye siz konuşuyorsunuz? Bunu İmam-ı Gazali söylüyor. Şeyhülislam İbn-i Teymiye de aynı onu söylüyor. Peki bu çiftesinden artık nerede? İmam-ı Gazali'nin şeyi hiç dil, dile getirilmiyor. Bir de bu hedef alınıyor. Ha, hedef alınıyor da keşke bütün sözleri alınsa.
İbn-i Teymiye mesela bir yerde diyor Allah cisimdir veya değildir, selef söylememişler. Ne cisimdir ne yani konuşmamışlar. Bu defa e, yarından Bektaşi gibi bir ilk yarısını atıyorlar cımbızlarla. Selef Allah cisim değildir dememiştir. Ya bu kadar da zulüm olmaz. Vallahi insan yani kıyamet bakınız. Bir de Şeyhülislam vefat etmiş gitmiş. Buhari-i Şerif ne diyor? وَلَا تَسُبُّوا الْاَمْوَاتِ فَاِنَّهُمْ قَدْ أَفْضَوْا اِلَى مَا قَدَّمُوا. Ya onlar iyilikleriyle, sevabıyla, hatalarıyla gittiler. Allah hesap ediyorlar. Senden sorumlu Allah hesap. Niye onları hesap ediyorsun? Tirmizi'nin rivayet ettiği وَلَا تَسُبُّوا الْاَمْوَاتَ فَتُؤْذُوا الْاَحْيَاء. Yani onları hesap etmeyin ki sağ olanlara eziyet olmasın. Eziyet vermiyorsanız. Yani gitmişler hatalarıyla şeyle. Şimdi e, zaten ben onun avukatı değilim yani burada söyleyeyim, ben müteassibi de değilim. O da hata işte, diğer alimler gibi hata işte. Benim şeyim yani niye çifte standartlık oluyor burada? Aynı söylem biri ondan önce hiç bir şey söylenmiyor hakkında. Aynı şey söylen sonradan gelen İbn-i Teymiye yani kalmadık vasıfları e, şey. Ama şunu da e, söyleyeyim ve bunu e, ya bunlar onlarca video ister yani güzel kardeşim. Şimdi şunu desin, inanınız Şeyhülislam ve Müslimine karşı olanlar özellikle uç kesimi biliyor. Açık ve net söyleyeyim. Kimseden de bizim yani kimseyle alıp vereceğimiz yok. Kimsenin karşı nefret de duymuyoruz. Herkesin salahı için inşallah duacıyız. Ama inanınız uç kesim insan. Bir, bir Şia. Tabi Minhaj-ı Sünne özellikle İbn-i El-Mutahhir El-Hilli yani onun kitabına karşı yazmıştır. İki, bu vahdet-i vücud. Allah insanın geliyor, insan Allah'a geliyor, haşa ve kella, haşa ve kella. Böyle diyenler. Özellikle yani yani bir bölüm sofi kesim ki tasavvufa karşı değil, yanlış anlaşılmasın. Tasavvuf gerçek zühd, takva manasında olan tasavvuf başımızın tacıdır, lazım değil, elzemdir diyorum. Ama işte o sofiler Bir bölüm Sofiler. Üçüncüsü Hristiyanlar. En çok ona karşı. Hristiyanlar niye? El cevabı sahih limen beddele dinel Mesih adında onlara reddiye olarak ki İsa Allah'ın oğludur diyorlar ya, haşa ve kella. Ya okunu mesela sen teslis, yani Allahu Teala selafeti yahut da İbn oğul ve şey oğul baba ve Ruhul Kudüs, yani bunlar şiddetle reddettiği için özellikle bu kesimler karşıdır. Şimdi kıymetli kardeşim, şu anda niye biz kendimize bilgimiz olmadan, niye bu tür şeyler, bu onların safında biz yer alıyoruz bir alimin karşısında? Ve yeteri bilgiye de sahip değiliz. وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ اِلَى آخِرِ الْآيَةِ. Ya insan bilgisi olmadığı bir şeyin ardına düşmemesi lazım. Allah bunu diyor, emrediyor. Yani ala kulli hal İbn-i Teymiye bir, Allah ayrıdır, mahluk ayrıdır. Bir ikincisi, selefin ne dediği o sınırı aşmamak. Sadece budur. Onun gayesi bütün kitaplarını da burada toplayabilirsiniz. Allah razı olsun kurban.
يا شبابا قد أنابا وإلى الله استجابا، إن من يرجو الثواب لا يبالي بالصعاب.